Selam Blink dostlarım, bugün Instagram'dan Anti ile röportaj yaptım. Bu arada bu video zaten başka bir kanal tarafından yapıldı. Yani çaldı demeyin, izleyelim. Hazır mısın?
Evet, BP kölesi.
Saygılı ol.
Ne olacağım?
Neyse, niye anti oldun?
Sana ne?
Röportaj yapıyoruz beyinsiz.
Doğru Çünkü K-pop'tan nefret ediyorum.
Neyse, peki neden Blink'lere kızıyorsun?
Çünkü onlara tapıyorsunuz beyinsizsiniz.
BB.
Dur.
Ne var?
Ben sana şey diyeceğim, zombi saldırısı olsa sen hayatta kalırsın, neden?
Bunu biliyorum ama zombilerin seni zombi sanacaklarına eminim, gerçi zaten beynin yok.
O. Hepsinden aynı derecede nefret ediyorum.
UFFTMM en sevdiğin şarkıcı kim?
Bill Gates.
Kıfülcü. BRP Angel Gilnfı.
Ne?
Eskiden fan mıydın?
İyi hayır. B B. Dur.
Dostlar sonra beni engelledi. O yüzden devam edemedim, üzgün surat. Lütfen videoyu beğenin. Bye bye.